Sevgili arkadaşlar, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Herkese hoş geldin diyorum. Sonbaharda, sonbaharda her şey başkadır. Sonbaharda yapraklar yeşil, sarı, kırmızı, bir cümbüş misali tüm mevsimlerden başka ahenktedir. Sonbahar gelince türküler başka söylenir, dokunur yüreklere. Sonbaharda şiirler başka başka okunur. Sonbaharda her şey başkadır. Kuşlar başka öter. Denizin suları dalga dalga tüm mevsimlerden daha coşkuludur. Bazen sonbahar yeniliktir, başlangıçtır. Yeni filizler vardır, tıpkı ilkbahar gibi. Bazen de sondur. İnsan öyle duygusallaşır ki sonbaharda, hazan mevsimi gelmiştir. Sonbahar hazırlıktır, hasattır, göçtür. Sonbahar özlemdir, ayrılıktır. Bu mevsime o kadar duygu yüklenir ki insanların yüzleri daha duygusal görünür sonbaharda. İnsanların dönüm noktasıdır sonbahar. Sonbahar büyük kavuşmalar gibidir. Sonbaharda her şey başka başkadır. Teşekkür ediyorum herkese. Sağ olun, var olun.
Efendim sonbahar hüzündür, aşktır. Sonbahar gerçekten çok değerli.